Herkese merhabalar. Haftanın 4. işlem günü. ABD'de enflasyonun piyasa beklentilerinin üzerinde gerilmesiyle birlikte Fed'in faiz arttırım döngüsünü bitirmeye yakın olduğu ihtimaline ağırlık kazandırması endekslerde destek sağladı. ABD endekslerinin pozitif seyri ardından Japonya Nikkei endeksi %1,6, Hong Kong endeksi %2,5, Şangay endeksi %0,8 civarında yükseliş gerçekleştirdi. ABD endeks vadelileri Asya seansında pozitif seyretti. Bu seyirde Nasdaq %0,4 ve S&P500 %0,25 yükseliş ile öne çıktı. Dolar endeksi veri sonrası Nisan 2022'den bu yana en düşük seviyelere ulaşırken ABD 10 yıllık tahvil faizi %3,85'e kadar geriledi. ABD Haziran ayı enflasyonu %3'e ulaşarak piyasa beklentilerinin altında bir görünüm oluştururken çekirdek enflasyonda %4,8'e gerileyerek piyasa beklentilerine göre olumlu bir tablo çizdi. Veri öncesi Temmuz ayı sonrasında yeni bir faiz arttırımı ihtimali %40'a yakın fiyatlanırken veri sonrasında bu ihtimal %20'ye yaklaştı. Bu da endeksleri desteklerken dolar endeksini baskılayarak varlık fiyatlarına yön verdi. 28 Temmuz'da yayınlanacak PCE deflatörü Fed'in Temmuz toplantısı sonrası enflasyon ile ilgili kritik göstergelerden biri olacak. TÜFE rakamları sonrasında bugün ise Haziran ayına ilişkin üfe rakamları takip edilecek. Üreticilerin maliyetlerinin sonraki dönem satış fiyatlarına yansıması nedeniyle üFE'de enflasyon beklentileri için yakından takip edilen kalemlerden biri. Bu kalemde de yıllık bazda gevşeme beklentisi söz konusu. İngiltere'de ise Mayıs ayına ilişkin büyüme rakamları takip edilecek. Ülkede ücret artışının piyasa beklentisini aşması sterlini hafta içinde pozitif ayrıştıran verilerden biri olmuştu. Çin Başbakanı'nın dün ülkenin önde gelen teknoloji şirketlerinin yöneticileriyle bir araya gelmesi hükümetin sektör üzerinde baskıyı azaltabileceği iyimserliğini destekledi. Hong Kong endeksini pozitif ayrıştıran etkenlerden biri bu oldu. Herkese bol şanslar diliyorum.